Merhaba arkadaşlar. Tek tek limit sorularını sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Yine güzel bir limit sorusunu çözelim birlikte. Bu soruyu dikkatli dinlemenizi istiyorum. Bu soruda ufak tefek detaylar var. Gözümüzden kaçmaması gereken detaylar var. Hatta not alırsanız sizin için daha iyi olabilir. Öncelikle soruyu bir hızlıca okuyalım arkadaşlar. Limit x giderken 4'e soldan fx'in sonucu kaça eşitmiş? Eksi 4. Ben bunu hemen şöyle ifade ediyorum. F 4'e eksiden giderken eksi 4 oluyormuş. Bakın bu ne demektir? X'e 4 değil de sanki 3,9999 değerini veriyormuşum gibi düşünün. Yani 4'ten minicik daha küçük bir değer. Bunu hayal ederken şöyle hayal edin arkadaşlar. X'e 3,9 değerini verdim gibi düşünün. Sonra altta limit x giderken 4'e sağdan diyor. Bakın 4'e sağdan. Bu da şu anlama gelecek arkadaşlar. Sanki 4 değil de 4'ten biraz büyük bir değer veriyormuşuz. Hayal ederken şöyle düşünün arkadaşlar. X'e 4,1 değerini veriyorum. Biraz büyük. Buna göre aşağıdaki ifadenin sonucu kaçtır diye sormuş. Aşağıdaki ifadede limit x giderken 2'ye soldan diyor. Yani arkadaşlar x'e 2 değerini değil de sanki işte 2'den biraz bir değeri 1,9 veriyormuş gibi düşüneceğiz. Tamam mı? Şimdi öncelikle şunları ayrı ayrı f x giderken 2'ye eksi de f bakın 3 çarpı 2 eksi eksi 2. Şimdi 3 kere 2'nin 6. 6'dan 2'yi çıkarırsam arkadaşlar ne olur? 4. Peki 2'den biraz küçük bir değer verdim düşünün. 1,9 verdik diyelim. 3 ile 1,9'u çarptım ne yaptı? 5,7. 5,7'den 2'yi çıkarırsam 3,7'yi bulmuş oluyorum. Ne demek istediğimi anlayabildiniz mi arkadaşlar? Yani 4 değil de 4'ten biraz küçük bir değer bulmuşum gibi. Değil mi? O zaman bakın 4'e eşittir. Ama hangi 4'e? 4 eksiye. Anlaştık mı? F 4 eksi. F4 eksinin sonucu kaçtı arkadaşlar? Eksi 4'tü. Devam ediyorum. F6 eksi x için. Bakın F6 eksi x. X yerine ne yazıyorum? 2 eksi.
6'dan 2'yi çıkarsam 4 olur. Peki 6'dan 1,9'u çıkarsam ne yapar arkadaşlar? 4,1 mi yapar? Hı, öyle yapar. O zaman burası ne oldu arkadaşım? 4 artı oldu. Yani 4'ten ne geldi? Birazcık daha büyük bir değer geldi. 4 artının sonucu da neydi arkadaşlar? 2 idi dedim. Şimdi fx kare için yapalım. F2 eksinin karesi. Şimdi 2'nin karesini alınca 4 olur. Peki 2'den biraz küçük bir sayının karesini alırsam sonuç 4'ten biraz küçük gelir mi? Düşündüm. Hı, gelir. Yani bunun sonucu da ne oldu arkadaşlar? 4 eksi oldu. O da neye eşitti? Eksi 4'e eşitti. Şimdi ne diyorum? Herkes marş marş yerine. Herkesi yerine yazalım. Yani f 3x eksi 2'nin yerine ne yazacağım? Eksi 4. Bakın buraya eksi 4 yazdım. Eksi f 6 eksi x'in yerine ne yazıyorum? 2 yazıyorum. Bölü fx karenin yerine de ne yazıyorum? Eksi 4 yazıyorum. Eksi 4 eksi 2 eksi 6 oldu. Bölü eksi 4. Eksiler gitti. 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm 2 olarak bulduk cevabımızı. Bu şekilde yaklaşırsanız arkadaşlar sorulara rahat edersiniz. Yani tahmini değer 3, 4 değil de 3,9, 4 değil de 4,1, sağdan gelmek, soldan gelmek. Demek ki biri küçük, biri de büyük demekmiş. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeniyorsanız eğer arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.